Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Manisa, Manisa'nın sanayisi. Sizlerden tavsiye istedim dün İzmir'deyken. E, dedim ki nerelere gideyim? Burayı çok övdünüz, burayı çok istediniz. Kağıtta köfte yapıyormuş. Ne kadar farklı olabilir ki? Hadi bakalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Manisa'ya gidiyorum dedim. Dediler ki kağıtta köfte yemelisin.
Evet.
Bu da Ali Usta bunu en iyi yapıyor. Nedir farkları? Köfteyi nasıl yapıyorsunuz?
Abi gez gör, e, kasaptan alıyoruz biz kıymayı.
Hı hı.
Yüzde yetmişi dana, yüzde otuzu kuzu.
Kuzu.
Kuzu. İkisi, evet.
Kuzu girdiği, kuzu girdiği zaman bir köfte güzel olur zaten.
Evet, kuzu girdiği vakit daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor.
Evet. Evet. Kağıtta olayı ne?
Kağıtta biz tabak kullanmıyoruz.
Ha.
Ben iki bin üçten beri buradayım aşağı yukarı. iki bin üçten beri.
Hmm, anladım.
Bizim burada tek şeyimiz e, kağıtta veriyoruz yani.
O zaman çatal bıçak da vermiyorsunuz.
Çatal veriyoruz.
Ha, çatal veriyorsunuz.
E, tabak kullanmıyoruz sadece yani.
Anladım, anladım. Güzel. Ee, köfte olayı Ege'de zaten çok fazla her yerde var.
Evet.
Sizin de yüzde yetmiş tane yüzde otuz kuzu içine baharat kullanıyor musunuz ve ekmek kullanıyor musunuz?
Baharat e, kullanıyoruz. Toz kekik kullanıyoruz, tuz kullanıyoruz, yumurta. Ekmek de çok az kullanıyoruz tutsun diye.
Hmm. Yani dolu dolu bir et yemiş oluyoruz burada.
Yani ekmek. Evet.
Anladım.
Evet. Ekmek bir kiloya çeyrek falan koyuyoruz. Az yani tutsun diye yani az koyuyoruz.
Hı hı. Güzel. Manisa'nın yemek kültüründe de köfte çok ağırlıklı. Manisa kebabı da var. Benziyor mu Manisa kebabına bu aslında? Manisa kebabı daha farklı biraz değil mi?
Manisa kebabı daha farklı. O şişte oluyor. Tereyağlı, pideli falan oluyor.
Hmm.
Bizimki e, pidesiz yani. Biz normalde
Peki en iyi nerede yenir Manisa kebabı? Onu da senden öğrenmiş olalım. Bir sonraki mekana geçeceğiz çünkü.
şimdi Şehzade Kebap Salonu var.
En iyisi o mudur?
Evet, hükümetin orada güzeldir yani, iyidir.
Tamam. Bundan sonra ona geçelim. Ee, şeyde sarılı kokoreçler görüyorum herhalde.
Evet, bunlar kokoreç. Bunları dışarıda pişiriyoruz.
Hı hı.
Kurumasın diye buraya alıyoruz.
Ya şey diyorlar folyoya. Folyo zehirli diyorlar. Sizce doğru mu yani? Folyo zehir mi saçıyor? Böyle folyoya sarmak.
Ama sarmadığımız vakitte kuruyor.
Değil mi? O da var.
Evet, kuruyor yani. Malımız yani suyu kalmıyor.
Evet.
Kuruyor açıkta kaldığı vakit.
Bu Ege'de, Ege'de de sanırım kokoreç çok seviyorlar.
Bu şekilde daha yumuşak oluyor. Daha çok.
İzmir'de de çok var kokoreççi.
Evet, evet.
Ee, bu bu yani şeyde fırında mı pişiriyorsunuz bu şekilde yoksa?
İzmir'de. Dışarıda kokoreç tezgahımız var bizim. Dışarıda tezgahta pişiriyoruz.
Ha, onunla pişiriyorsunuz, ondan sonra yumuş, yumuşasın diye buraya sarıyorsunuz.
Evet, buraya alıyoruz.
Anladım. Onda içinde mesela çöz var mı, mumbar var mı? Nasıl yapıyorsunuz kokoreci sarımını?
Var efendim. Bunun içinde şey var. Badem var. Humbar var ama yağlarını ayıklıyoruz yani.
Anladım. Az yağlı yapıyorsunuz.
İnce, biz, evet, ince kalın bağırsakları ayırıyor arkadaşlarımız.
Evet.
Burada arka tarafta sarılıyor. Kendimiz yapıyoruz yani.
Köfteyi de ağır ağır pişiriyorsunuz. Öyle hani fanla falan e, hızlı bir şekilde pişirme yok anladığım kadarıyla. Böyle daha güzel olur.
Zaten hızlı olduğu vakit zaten dışı kızarıyor, içi tam olarak pembe kalıyor, pişmiyor yani.
Aynen öyle.
Kısık ateşte olursa daha güzel oluyor yani, daha güzel pişiyor.
Ben bir dönem Irak'ta yaşamıştım. Orada kebapçıların tamamı fan kullanıyor.
Evet.
Dışı yanıyor dediğiniz gibi içi e, pişmiyor.
Evet.
Öyle kötü bir tat bırakıyor. Peki nasıl bulsunlar burayı? Burası nerede tam olarak Manisa'nın?
Burası sanayi bölgesinde.
Hı hı.
Ali Baba Kağıt Köfte e, dendiği vakit Ali Baba Kağıt Köfte sanayide.
Tek sanayi bölgesi burası mı?
Evet, burası.
Anladım. Zaten İzmir'den Manisa'ya geçerken solda kalıyor o sanayide.
Küçük sanayi bölgesi. Evet, İzmir Surat yolunun altı diye geçiyor yani.
Anladım. Çok güzel.
İşte pandemiden dolayı kağıtta veremeyeceksiniz. Bize böyle paket olarak vereceksiniz ama normalde şeyde yeniyor. Kağıtta yeniyor. Burada da pişmiş soğanlar var. Pişmiş biberle de servis ediliyor. Ne kadar bir porsiyonu? İçinde kaç gram var?
Bir porsiyonu on tane var, iki yüz gram geliyor.
Tamam. Fiyat nedir?
Köfte, köftemiz o şekilde. Adet olarak on tane var içinde.
Tamam. Fiyatı ne kadar?
Fiyatı otuz T L.
otuz T L, anladım. O da normalmiş iki yüz gram için.
otuz T L fiyatı. Evet.
iki yüz yirmi gram falan da geliyor yani.
iki yüz yirmi gram iyi. Çok iyi. Tabii sanayide e, her şehrin sanayisinde böyle güzel farklı lezzetler oluyor.
Bizim müşterimiz genelde şeyler, organize sanayi ve yolcu.
Evet.
Küçük sanayi burası ama küçük sanayi müşterimiz yok.
Hep oradan geliyorsun. Sanayideki insanlar tabii e, hani böyle gelir grubuna sahip insanlar böyle özel lezzetler ararlar.
Ya beyaz yaka dediklerimiz ağırlıklı.
Evet.
Misafir, misafir ağırlanan mekandır burası ama tabii şimdiki şartlarda kapalıyız biliyorsunuz.
Çok iyi.
Sadece paket verebiliyoruz.
Maalesef aynen. Bu da işte pandeminin zararları bize, size bize.
Çok çok e, zarar, çok.
Çok etkiledi değil mi? Biz İstanbul'da çok mekan kapattı maalesef. Ee, bir yıldır hemen hemen bu pandemi sürüyor. Kiralar ortalama elli bin lira. Çok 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 mekan kapattığını görüyorum, üzülüyorum. E, mekanlar kapanıyor, mekan sahiplerine problem. Bir de elemanlara daha çok problem. Mesela yüz tane personel çalıştıran adam doksana, doksanını çıkartıp on kişiyle devam ediyor. E bu doksan kişi ne yiyecek, ne içecek?
Aynen.
E, asgari geçim indiriminden bir para veriliyor ama çok yetersiz.
Çok yetersiz.
Yani bin iki yüz bin üç yüz lira mümkün değil bir ailenin geçinmesi İstanbul gibi bir yerde. E, maalesef çok kötü durumlar yaşıyorlar.
Zor bir süreçten geçiyoruz.
Ha, dünya yaşıyor bu durumu ama bizim ülkemizde sanki biraz daha ağır yaşanıyor.
Bizim burası normalde öğlen oturacak yer olmayan bir mekan.
Hmm, öyleymiş.
Ya bizim bura meşhur.
Ee, öyle övdüler.
Tabii kokoreç kendi sarımız.
Kendiniz mi sarıyorsunuz?
Tabii. Yani bizim bizim kokoreçimiz meşhurdur yani.
Ha, çok güzel. Hani, hani genelde Balıkesir'de sardırır getirip pişirirler ya.
Ünlü, ünlü, ünlü kişiler ararlar yoldan biz e, ayırın bize falan.
Çok güzel. O zaman bir porsiyon köfte alalım, bir halkada kokoreç alalım biz.
Tamam.
Tabii tadın o.
Evet, onun da tadına bakmış olalım madem bu kadar e, iyi.
Size piyaz da verelim.
Piyaz da alalım, olur.
Ama var.
Piyazınızı Antalya usulü yapıyorsunuz. Yap, Antalya usulü mü yapıyorsunuz?
Yok, yok kendimize e, usulümüzde e, dombay fasulye dediğimiz pi, pi, o, o, Antalya'da sadece piyazcılar var biliyorsun sadece.
Ha, anladım. Ya Antalya'da çok güzel yapıyorlar bu işi.
Adam piya, adam piyazcı.
Evet evet. Evet evet. Ama orada bir de o tahinin lezzeti, o zeytinyağının lezzeti çok güzel hale getiriyor.
Tahin sosu var. Fakat biz bunu burada denedik. Bizim burada müşteriler, gelen müşteriler bu lezzete alışık olmadığı için yadırgadılar yani.
Uymadı mı? Hmm.
Bir de bizde bir şey var. Ekmek banma olayı var ya.
Evet.
Tahin olunca ekmek banamıyorlar. Yani
Aslında tam ekmek banmalık ya tahin. Biz Antalya'dan geliyoruz bu arada.
e, biz, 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 biz denedik yani biz bunu.
Hmm.
Bir altı ay kadar falan fakat şey olmadı. İşte zaten e, yani denedik derken onu da çıkardık.
Tutmadı. Damak tadlarına uymadı.
Di- diğeri şey yaptı. Bir de bizim burası misli kendi kendi halimizde şeyiz biz. Kendimize göre tek çok çeşit olmayan bir de kuzu şişimiz var.
Hmm, anladım. Başka iki, iki başka çeşidiniz yok.
Yok. Kemalpaşa tatlımız var. Yani e, böyle tanınıyoruz biz.
Anladım. Ee, biz Antalya'dan geliyoruz. Antalya'da yine piyaz yedik. Ben hani Adanalı olmama rağmen bayılıyorum ona. Yani e, ekmek bandırıp bandırıp yediğim dibini sıyıyorum. O kadar seviyorum. Çok keyifli. Ağır ateşte pişmesinin tabii faydası var. Böyle cos cos.
Daha güzel pişiyor. Kısık kısık daha güzel pişiyor.
Aynen öyle.
Sakin sakin.
Ee, içi sulu sulu kalıyordur herhalde bu, bu şekilde de.
Evet, kalıyor.
Değil mi?
Kalıyor efendim. Zaten önemli olan da sulu sulu ağzına atınca da tadı lezzeti gelecek yani.
Aynen öyle. Evet.
Mesela bazı köfteler var. Atıyorum ağzına şey gelmiyor. Ne, lastik gibi oluyor.
Aynen öyle. Bir de biraz soğuyunca e, bayağı böyle yağlı hale dönüşüyor. Yani köfteden fazla, etten fazla yağ var.
Evet. Evet.
O da kötü bir hale geliyor. iki yüz yirmi gram zaten kallavi bence çok ideal. Yani e, normalde hani köftecilerde, kebapçılarda, dönercilerde yüz gram, yüz yirmi gram porsiyonda olur.
Evet.
E, çok da yetmiyor açıkçası bana. Böyle iki yüz gram, iki yüz yirmi gram benim damak tadım için gerçekten çok böyle yeterli bir et oranı.
Doyurucu yani.
E, tabii. Ete doymak lazım böyle bir yerde.
Evet.
Manisa'da sanayideyiz. Böyle bir lezzet var. Teşekkür ederiz. Hemen şu kokoreçten bir başlayalım. Soğutmadan. Burada her şey kağıtta servis ediliyor. Bu e, köfte, kağıtta köfte e, olayını İstanbul'da neredeydim? İki tane buna benzer mekan vardı. Onu da hatırlayanlar aşağı yazsın. Bu bölgede kokoreçi iyi anlıyorlar. Yediğim kokoreçte yağ oranı çok düşük. Yağsız bir kokoreç yiyorum diyebilirim. Hemen geçelim köfteye. Yumuşacık, yağ oranı çok iyi ve verdiği aroma, lezzet on numara. Bir şehre gittiğimde o şehrin en iyi lezzetlerini denemeye çalışıyorum. En iyi mekanlarına gitmeye çalışıyorum. Sizden aldığım tavsiyelerle ve araştırmalarımla gerçekten son zamanlarda hiç kötü mekana denk gelmedim. Şöyle güzelce limonluyoruz piyazımızı. Ben Antalya'daki piyazı daha çok seviyorum bu arada. Yumurtalı, tahinli olan ama bu da renkli ve güzel görünüyor. Burada köfte kesinlikle denenmesi, yenmesi gereken bir şey. Et etli köfte geliyor. Kesinlikle burayı denemelisiniz. Ben yavaş yavaş videonun sonuna geleceğim. Manisa'da daha yiyeceğim şeyler çok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone ol tuşu şurada bir yerde olsa gerek. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.